Soruşturmasında yirmi dört tutuklama olduğunu söyledi. Şimdi bunlar üzerine konuşacağız ve bölgedeki durumu konuşacağız. Mimar Nihat Şen bizimle birlikte. Ee, hoş geldiniz diyeceğim ama böyle bir günde hoş geldiniz tabii ki denmez. Hele bir de siz bölgeden geldiniz. Bölgedeki son durumu konuşalım. Siz nasıl veriler elde ettiniz? Çünkü bölgeye giden hocalarımız hep bölgeden verileri alarak geliyor ve o veriler doğrultusunda da bir inceleme yapılacak. Siz bir mimar olarak Nihat Şen, bölgede ne gördünüz? Ne eksik ki o binalar, dört bloklu, üç bloklu, beş bloklu binalar bir dağ yığını haline geliyor ve birbirinin yanına içine geçire, geçerek e, çöküyor. Ne diyeceksiniz?
Şimdi Nilgün Hanım, önce ulus olarak hepimizin başı sağ olsun. Asrın felaketini yaşadık. E, tabii e, bölgede gittik, incelemelerde bulunduk. Ben doksan dokuz Marmara depreminde de ben bizzat e, hem çalışmış hem incelemelerde bulunmuş idim. Tabii buradaki olay hakikaten çok üzücü. on ilimizi çok geniş bir alanı e, etkilemiş durumda. E, tabii bir meslek adamı olarak e, bu işin eğitimini almış, yıllarını, mesleğinin üçte ikisini e, buraya adamış biri olarak bu manzarayı görmek tabii beni çok üzüyor ve kahrediyor. Hep kendime şunu söylüyorum e, Nilgün Hanım, keşke bugüne kadar harcadığım zamanın hiç uyumasaydım da daha fazla anlatsaydım, bu işin önemine dikkat çekseydim.
Evet.
Ee, Nilgün Hanım, bölge incelemeye de gittiğimizde gördük ki özellikle yıkılan binaların çoğu iki bin yılı öncesi yapılan binalar Nilgün Hanım. O günkü teknolojiyle, o günkü imkanlarla yapılan binalar, işte demir donatısından tutun beton mukavemetine varıncaya kadar teknik kriterlere uygun olmayan, yapılmayan binalar. Tabii en önemlisi de mevcut binaların bulunduğu arazinin zemin durumuna göre, zemin değerlerine göre uygun çözülmeyen statik çözümlemeler. Süreç içinde yapılan işte kat ilaveleri, binaların taşıyıcı sistemlerine verilen zararlar, tabii olası bir doğal afette maalesef bu manzarayla bizi karşı karşıya bıraktı. Yani artık bu saatten sonra vay niye öyle oldu, niye böyle oldu demekten ziyade her bir olaydan ders çıkarıp bundan sonraki süreci çok sükunetle, sağlıklı bir şekilde götürmemiz gerekiyor.
Evet.
Arkadaşlarımız, teknik arkadaşlarımız yıkılan binalardaki incelemelerine devam ediyorlar. Onların nedenlerini, tespitlerini delil olarak kayıtlara geçiyorlar. Tüm bu saha çalışmaları bittikten sonra bundan sonraki süreci en kısa sürede yaralarımızı sarmaya çalışacağız.
Nihat Şen, şimdi doksan dokuz depremini de yaşadınız ve doksan dokuz depreminde sahada olduğunuzu söylediniz. Şöyle bir baktığınızda doksan dokuzla arasındaki farklılık nedir? Çünkü burada gerçekten bloklar, yani bir site düşünün, dört beş blok yan yana ve blokların hepsi çökmüş durumda ve birbirinin içine geçmiş durumda. Yani hangi blokta kim yaşıyor, nerede, o belli değil. Tabii bunun dışında hasar gören binalar da çok dikkat çekici. Hasar gören binaların da siz bir mimar olarak muhtemelen daha güzel okursunuz ama o görüntüler gerçekten çok çarpıcı. Binanın dışına yapılmış o süslemelerin hepsi, mermerlerin hepsi dökülmüş durumda. Ne söyle, ne söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi doksan dokuza mukayese ettiğimizde Nilgün Hanım, tabii doksan dokuzdan daha şiddetli bir deprem.
Evet.
Önce onu ifade edeyim.
Ve iki deprem.
Tabii e, yapı stoğu olarak, evet, e, yapı bir de e, ard arda iki depremi yaşadık Nilgün Hanım.
Evet.
yedi onda yedi ve akabinde tabii yedi onda altı e, bu kadar yıkımın e, olmasına sebebiyet verdi. E, bir diğer önemli husus, tabii Marmara'daki yapı stoğuyla bölgedeki yapı stoğunu incelediğimizde Marmara'ya nazaran daha böyle standartlara uygun olmayan bir yapı stoğunu gördük orada. E, denetimsiz e, ve e, bilinçsizce e, yapılan çalışmalar, e, mevcut katların üzerine yapılan ilaveler. Tabii e, Türkiye'nin her yerinde e, bir çarpık kentleşme olduğu gibi burada da onun örneklerini görüyoruz. E, maalesef Doğu Anadolu fay hattı üzerinde bu şehirlerimizin kurulmuş olmasına rağmen vatandaşlarımız sanki hiç bunu dikkate almadan fütursuzca oturdukları, kiraladıkları, satın aldıkları binalarda maalesef gereksiz bir çalışmalar, tadilatlar yapmışlar. İşte bir şey olmaz mantığıyla işte üç katı beş kata işte imar afları dolayısıyla bunların yapıldığını gözlemledik.
Ya da alt katlardaki dükkanlar için kolonların kesilmesi.
Tabii binaları süslemek kesinlikle. Sadece kolon kesilmesi yeterli değil. Bazı yerlerde Nilgün Hanım biz binanın taşıyıcı sistemlerinden tesisatların geçirildiğini gördük. Bu çok tehlikeli bir şeydir. O binanın düşey ve yatay taşıyıcı elemanlarında bir zafiyet yaratır ki depremin şiddetinde onlar burkulmayla çok kırılabilen ve e, yıkılabilen e, tehlikeler ortaya çıkarıyor. Bunları gözlemledik. Siz de ifade ettiniz. Bazı iş yerlerinde kolonların kaldırıldığını gördük.
Evet.
Hatta bazı binalarda kat ilavesini gördük Nilgün Hanım.
Evet.
Bunlar önemli olaylar. Keşke olmasaydı demek artık çok geç ama bundan sonra olmaması için millet olarak, etkin idare olarak, birimler olarak el ele verip daha sıkı çalışacağız ve daha fazla dikkat edeceğiz Nilgün Hanım.
Nihat Şen, İlk başladığımızda şunu söylediniz, e, zeminin de doğru olmadığını söylediniz. Şimdi yeni bir yapılaşmaya gidilecek, yeni bir tablo oluşacak. E, şimdi bu yeni yapılaşma başlarken nelere dikkat edilmesi lazım? Hangi kriterlere dikkat edilmesi gerekiyor? Neler yapılması lazım ki biz artık depremle yaşayan bir ülkeyiz? Hele o bölge, Güney Anadolu fay hattının olduğu yer ve çok aktif bir hayat, fay hattı, dünyadaki ikinci aktif fay hattı. Ne yapmamız lazım Nihat Şen?
Şimdi bundan sonra yeni yapılacak yerleri bir kere fay hattı üzerine şehirleri kurmamamız gerekiyor. Yani buna dikkat etmemiz lazım. Eğer fay hattına yakın bölgelerde bir yeniden inşaat çalışması başlayacak ise Nilgün Hanım, kesinlikle o arazilerin zemin incelemesini, tekniklerinin çok detaylı yapılması lazım.
Evet.
O zemin yapısına uygun binaların taşıyıcı sistemlerini kurgulamak gerekiyor. Tabii sıvılaşmaya çok müsait yerlerde bina yapmamak lazım. Daha sağlam zeminlerde veya sağlam zemine ininceye kadar binanın taşıyıcı temellerini mutlaka ulaştırmamız gerekiyor. Bu işin e, projelendirilmesi çok önemli Nilgün Hanım.
Evet.
O zemin yapısına uygun statik çözümlemelerin e, tecrübeli arkadaşlar tarafından yapılıyor olması çok önemli. Bir önemli husus da e, bizi e, biz yapan değerlerimizin bir, bu toplumun öz değerleriyle yeniden yaşam şekillerini oluşturan projeleri ve planlamayı bundan sonra hayata geçirmemiz lazım. Bu çok önemli. E, ve bölgesel mimariden tutun bölgesel kültüre varıncaya kadar her şeyi planlamamız lazım. Yani bir Doğu Anadolu'nun kültürüyle Ege'nin, Akdeniz'in farklı ama bu bölgesel mozaiği de korumamız lazım.
Evet.
Sadece bir dört duvardan ibaret bir bina kurgulamasından ziyade çok geniş alanlı, çevresel etkileri baz alan, işte küresel ısınma diyoruz, sıfır atık diyoruz, kuraklık diyoruz, enerji diyoruz.
Evet.
Tüm bunların içinde kapsayan bir geniş kapsamlı bir çalışma yapılması lazım.
Nihat Şen, çok teşekkür ederiz. Bir mimar olarak hem de sahayı görmüş bir isim olarak, sahadan yeni gelmiş bir isim olarak yapılması gerekenleri söylediniz ve yanlışları söylediniz.
Rica ederim.
Şimdi yanlışlar üzerine devam edelim. Teşekkür ederiz efendim bizlerle birlikte olduğunuz.